Ama lambayı kapatıyor. Ben açıyorum, o kapatıyor.
Ya, Goril Ayhan vay. Goril Ayhan da bizlerle arkadaşlar. Dedenin bastonunu alma, dede düşebilir. Eslem bu işin kolayını buldu arkadaşlar. Bugün tekrar Brain Test oynuyoruz arkadaşlar.
Bilemedim.
Seray Spor'da da kalmıştık on birinci bölümde. O bir e, Seray köpek kovalayacaktı, orayı yapamamıştık. Hemen hızlıca videoya geçiyoruz.
Baba bu sefer ben deneyebilir miyim?
Tabii ki buyurun. Seray. Evet, orada anahtar vardı ama yapamamıştık burayı. Ne yapacağımızı anlayamamıştık. Benim aklıma bir şey geldi Eslem. Kilidi aç. Kilidi aç. Taşı kapıya vur. Taşı kapıya vur. Bak taş orada. Vur kapıya. Evet.
Ben, ben şimdi öğrendim.
Bravo. Şimdi evet. Burada ne var? Bir okusaydın soruyu, o kadar formdalar ki Seray'ın morali bozuluyor. Hemen bir çözüm bul Eslem.
Ama çok ağırlık yapacağım.
Evet, buna ağırlık vereceğim. Dengesi bozuldu.
<laughs> Bu da.
Ona ne yapacağız? Hayır. Ne yaptın? Düştür.
<laughs> Ama güldü.
Kızı düşürdün. Evet, Seray'ı çok mutlu ettik. Şimdi Seray'ın spor hocasının rehberi ne diyor? Rehberliğine uyması gerek diyor. Spor hocasının rehber. Ha, parmak yaptı. Biz de mi öyle yapacağız acaba? Sen de yap bakalım. Bir daha. Evet. Yap şimdi hareketi. Bekle. Şimdi bacaklara yap. Evet. Şimdi üst kollar. Evet. Tekrar bacak. Bekliyoruz. Tekrar bacak. Bravo. Üst kol. Evet. Bacaklar. Hocam yordun bizi yeter. Hocam yordun bizi yeter. Haydi hocam. Bir daha üst kol dedi. Seray bu arada zayıflamaya başladı sanki. Evet. Seray zayıfladı.
Hocası zayıfladı.
Ne diyor? Güzel iş başardın. Aferin çekirge. Haydi bakalım sonraki diyelim.
Başardık.
Ne diyor? Seray'ın biraz daha.
Seray'ın, ya ben okuyayım.
Tamam.
Seray'ın biraz daha cesarete ihtiyacı var.
Evet. Yani e, izlediği videoyu değiştirebilirsin.
Ben de onu dedim.
Değişmiyor mu? Dur bakalım nereye gittin? Evet. Bu güzel. Bu güzel.
Bu sıfır.
Kalbe mi bassın? Nasıl yapacaksın? Bas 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 bas. Haydi Seray. Evet. Binlerce beğeni geldi Seray'a.
<laughs> Onu şaka yaptık biz.
Evet. Onu biraz kandırdık galiba.
Kandırdık.
Seray dengesini korumakta zorlanıyor. Hadi Eslem ona biraz yardımcı ol. Ön kolların, kollarından it. Evet. Şimdi öne çek geri. Hayır, çok gitti. Çok gitti babiş. Böyle dengede tutman lazım. Çok itme. Şimdi bacaklarından kaldır. Evet. Şimdi kollarından. Evet. Bacaklarından.
<laughs> Ay çok güzel.
Kollarından, bacaklarından.
Her, her şeyi de bana söylüyorsun.
Evet, başardık.
Her şeyi de bana söylüyorsun.
on altıncı bölüme geldik. Ne diyormuş soruda? Onu.
Onun Dondurmadan soğutmanın bir yolunu bulmalıyız.
Evet, onu dondurmadan soğutmanın bir yolunu bulmalıyız. Evet, şimdi o dondurmaya aşkla bakıyor yalnız, fark ettin mi? Dedenin bastonunu alma, dede düşebilir. Bir şey söyleyeceğim. Şu dedenin çantasında neler var? Dedenin çantasında neler var? Evet, düştü. Ne çıktı oradan? Bir şeyler çıktı. Acaba Seray'ın dondurmasına mı sürsek oradan bir şeyler? Ha, balık var orada, balık sür. Bence balığı sevmez. Bir şey söyleyeceğim. Şu, şu yeşil ne?
Onun ki.
Ha, o yeşili götür bakalım dondurmanın üstüne. Acı galiba o. Evet, başardık.
Ha, dede bize yardım et.
Dede bize yardım etti. Iy, bu dondurmanın içine ne koymuşlar böyle? Hemen bu dükkanı sosyal medyadan takipçilerime şikayet edeceğim.
Paylaş bir sonraki.
Evet. Uyumadan önce yap, yapması gereken egzersizler var. Seray çabuk uyan. Seray kalk çabuk. Hemen görevlerini ışığı yaktık. Evet.
Ha, şey.
Haydi Seray. Hayır, yatağa girme.
Hey!
Seray yatağa girme.
Hey Sarı, Seray.
Eline, eline dumbbell ver hemen. Yatağa mı kaldırsak acaba? Başka bir şey mi yapsak? Kalk Seray. <gasps> Lambayı söktü.
Seni gidi Seray seni.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir şey var mı çekmecede? Evet, orada bir şey var. Ampul tak.
Ha.
Hadi Seray, yap artık şu yapman gereken sporu.
Yapman gerek.
Bravo Seray. Ne diyor okuyalım bir.
Sana yaptırmak.
Üf, tamam kalkıyorum. Çok sinir bozucu bir hayaletsin. Seray hayalindeki forma çok yakın. Şimdi biraz kas yapması gerek. Evet, kaldır indir kal Eslim.
Bak kası doluyor.
Eslim bu işin kolayını buldu arkadaşlar.
<laughs> Ben artık bu işleri biliyorum herhalde.
Evet. Evet, Eslim bu işleri çözdü galiba. Ve Seray artık gayet iyi oldu.
Bak. Aa, saçları da değişti.
Evet, saçları da değişti. Seray gerçekten çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu. Artık ödül zamanı. Evet, Seray'ı ödüllendireceğiz galiba.
Hem dondurmayı yiyebilir o zaman.
Hayır, dondurma sporcular yemez.
Hı, o zaman ne?
Sağlıklı şeyler, meyve var mesela.
Aa!
Evet, sebze.
O zaman sebze.
Onları, onları e, şu katı meyve sıkacağına atalım. Evet. Atılmıyor mu? Kapağını aç önce.
Hı. Şurada bir şey var.
Nasıl yapacağız?
Ay şunları mı atacağız acaba?
Hayır ya. Bence orada şey de var. Bir şey söyleyeceğim. Bak orada çilek falan var.
Ne?
Çilek mi atsak acaba?
E kim? Şurada.
Bakayım bir kızım.
Aa! Belki ben onu.
Hayır hayır. Bence onun kapağı açılmıyor mu? Bir bakabilir miyim bir saniye? Açılmıyor. Şuradan çilek alsak. Evet bak, çilek attık içine. Ondan sonra şurada bir meyve daha var. Onu da atalım.
Ben Anladım.
Şu ne? Bu, aa, bu olmuyormuş.
Tamam.
Yanlış şeyi koyduğun zaman başa dönüyor Eslem. Doğru şeyleri seçmemiz lazım.
Ee, yumurta olmaz.
Evet, ne var burada? Yumurta olmaz sanki meyve karışımına.
Ee,
Meyveleri koyalım. Meyveleri koyalım babacığım. Çilek var. Çilek var. Çilek koyalım. Evet. Çilek koyalım. Ondan sonracığıma muz var orada.
eh,
Evet, onu da olur. O da şeye benziyor.
muz.
Karadut mu ne o? Muz var bak orada tabakta, gördün mü?
Muz nerede? Ama elma da var.
Tamam, elma da olur. O da güzel. Başka ne koyabiliriz? Süt mü şu? Süt olur mu acaba? Şu sebzelerden koyabiliyor muyuz?
Koymuyoruz.
Bir dene bakalım. Sebze sağlıklı ama.
Ama olmaz, o meyveleri alıyor.
Tamam, o zaman süt koyalım, karıştıralım artık. Evet.
Bak olmaz dedim ben sana.
Oldu.
Bak bunlar olmaz çünkü.
Hadi içir bakalım Seray'a.
Bunu içince sağlıklı olur.
Afiyet olsun Seray Hanım. Ne diyor ama bir okuyabilirim lütfen. Hmm, süper lezzetli. Her şey için teşekkür ederim sevgili hayalet. Seray, ben bir hayalet değil, sadece senin iradenin sesiyim. Kendine inanan herkes hayalindeki forma kavuşabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Ama lambayı kapatıyor. Ben açıyorum, o kapatıyor.
Ya bu Seray, evet, sonraki deyip geçelim artık.
Ama bunlar niye rengi değişti?
Sonraki diyelim, geçelim artık.
Ama niye rengi değişti?
Bilemiyorum, öyle yapmışlar yapanlar. Evet, Seray'ı bitirdik galiba. Reklamı kaldıralım. Evet, Seray tamam.
Buraya geçti.
Kubilay firarda. Hemen başlayalım. Okuyalım önce, okumadan basmayalım. Kubilay haksız yere suçlandı ve hapse atılacak. Şimdi dosyasına kaymak, dosyasına koymak için fotoğraflarını çekiyorlar. bir, iki, üç, dört, beş demiş. Ne yapacağız? Fotoğraf mı çekeceğiz? Evet. Yan döndür diyor. Evet. Bir daha çek. Tamam, yaptık mı? Evet, teşekkür ediyoruz. Seviye biri böylece geçiyoruz. Kubilay bu zorlu ortamda kendine korumanın, kendini korumanın bir yolunu bulmak zorunda.
Ay kötü adam geliyor.
Aa, Seray şey nasıl, Kubilay nasıl kendini koruyacak? Şu şapkayı onlara mı geçir diyor. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kendi kafasına koyacaksın aşkım, bak şöyle bunu buraya koyacaksın. Bunu da buraya koyacaksın. Dur bir saniye. Bak koruduk, gördün mü?
Kaçtı.
Evet.
Ama çok hızlı geliyor.
Kanka ne haber diyor. Sonraki diyelim. Hadi popüler olmak için biraz basketbol oynayalım.
Ben oynamayı istiyorum.
Nasıl? At bakalım.
Çok güzel baba.
Evet. Güzel, başardık.
Ben ben yapacaktım.
Şimdi ne diyor? Kubilay kaçışını planlamak için birkaç arkadaşına ihtiyacı var. Evet, birkaç arkadaşa ihtiyacı var. Şu arkadaş sanki bir şey mi saklıyor orada? Yok.
Şurada bir şey saklıyor gibi. Gözüm alıyor.
Evet, ne yapacağız galiba? Aha.
Hı.
Evet, onlarla arkadaş olacaksın galiba. Şunu şu arkadaşa mı versen acaba? Ver bakalım o arkadaşa.
Elimi de ver.
Hayır, bence şuna vereceksin ya sanki. Evet.
Aa, halka oldu.
Bir tane daha ver.
Alamıyorum.
Bir bakayım mı?
Hmm.
Ne yapacağız acaba burada Eslem?
İpucu alsak mı?
İpucu almayalım da çözmeye... Bak şuna da verebiliyor muyuz?
Alamıyor ki daha fazla.
Baş... Ha, burada bir şey var.
Kitap aldım.
Bir şey var orada. Kitabı da öbür arkadaşa ver. Evet. Buna ne vereceğiz?
Bak o mutlu.
Buna da bir şey vermeliyiz sanki.
Bu, bu niye üzgün? Bir de bu üzgün. Bu mutlu ama.
Bir şey söyleyeceğim.
Niye?
Şu iki tekerli. Ha.
Ee,
O ucuna tak. Al o tekeri o ucuna tak. Evet.
sevindi.
Ve başardık.
Ama o sevinmedi.
Bilmiyorum. Tanıştığımıza memnun oldum Kubilay. Tüm beynimle seninleyim Kadir. Ben de kaslarımla. Goril Ayhan. Vay. Goril Ayhan da bizlerle arkadaşlar. Masanın üzerindeki keskiyi almanız gerek diyor. Nasıl alacağız Eslem? Bir şey söyle bize. Konuş aynı zamanda. Konuş.
Ne bileyim ya.
Konuş Eslem. Ne yapmamız gerekiyor? Söyle.
Bunun şurasına kafasına mı vuracak?
Bilmiyorum. Şu kalemle yer mi değiştirsek? Bir şeyler yapmamız lazım burada.
Eh.
Şu yerde bir şeyler var. Bir bakabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi şunu ekmeğin arasına mı?
Aa, bir şey gördüm.
Tamam söyle Eslem, beraber bakalım. Söyle.
Şurada yok değil. Bunun elinde ekmek var. Ne işe yarayacak?
Ekmeğin arasına mı koyacağız acaba ya?
Emin misin? Aa, benim aklıma bir şey geldi.
Söyle kızım. Söyle, dinliyorum ben seni.
Ekmeği şöyle yapalım mı?
Büyümüyor, büyümüyor. Yok, denedim, büyümüyor. Şu kalemle yer değiştirsek diyeceğim de.
Parçalalım dedim de.
Nasıl yapacağız burayı? Hiçbir fikrim.
Ben de şöyle yapalım baba.
Dur bir saniye kızım. Bir saniye bakayım mı? Evet, burayı nasıl yapacağız arkadaşlar?
İpucu da alamayız.
İpucu da almak istemiyoruz zaten. Bunu nasıl alacağız ya? Almanız gerek diyor. Almamız gerek diyor. Bunu, bunu bence Ayhan, Goril Ayhan alacak bunu ya.
Aa, ben aldım.
Bunu Goril Ayhan alacak bence.
Ya da bizim karakter alacak.
Bizim karakter almaz da. Vallahi anlayamadım çocuklar ben ya.
Ben de bir deneyeyim.
Aha, bir şey oldu. Evet, onu oraya koyduk.
İşte
Şimdi bunu, bunu nereye saklayacağız? Sakladık galiba. E, aldık galiba. Tamam. Evet, şimdi ne yapacağız? Hadi arkadaşlar, ne yapmamız gerekiyor burada ya?
sakladı.
Evet, bunu nereye koyacağız? Hadi ama. Şununla ilgili bir şey yapmamız lazım sanki ama. Çözemedim ya. Aha.
Ekmeği aldı.
Ekmeği aldık. Hah. Ekmeği almamız gerekiyormuş ya. Ben de diyorum sakın bu ekmeği yemeği, yemeği deneme Ayhan. İçinde keski var. Evet. Kubilay'ın beşinci bölümüne geldik arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Evet, Kubilay'ın altıncı bölümünde kaldık. Bir sonraki video için kanalı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.